Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir yaz lezzeti olan taze fasulye tarifi vereceğim. Siz dilerseniz soğutup kış için dolabınıza atabilir ve kışın rahatlıkla tüketebilirsiniz. Fasulyenin taze ve kılçıksız olmasına özen gösterelim alırken. Kimi fasulye var aşırı kılçıklı. Onun için tadı hiç güzel olmuyor. Hiç tavsiye etmem. Dediğim gibi çok uzun değilse hiç ortadan bölmeyin. Pişince zaten küçülecektir. Yağ ısıttım. Soğanı atıp kavuruyorum. İçerisinde bir diş de sarımsak var bu arada. Tarifimiz etsiz olacak. İçerisinde et yok. Soğanları bir güzel kavuruyorum. Soğanlarımız kavruluyor. Rengi döndükten sonra salçasını vereceğim. Ben ev yapımı biber salçası kullanıyorum. Domates salçası kullanmamın sebebi zaten içerisine yeterince domates girecek. Yarım kaşık biber salçası attım. Salçayı yarım kaşık vermemin sebebi zaten domates renkli bir şey. Domates kırmızı olduğu için yarım yemek kaşığı ev yapımı biber salçası koydum. Domates zaten fasulyeleri ilave ediyorum. Ortalama 4 veyahut 5 dakika fasulyeleri soğan ile beraber kavuracağım. Fasulyelerimi hafiften kavuruyorum. Fasulyelere soyduğum domatesleri ilave ediyorum. Ve bir güzel yayıyorum. Karıştırmayacağım ben. Kararsın. Bir su bardağı su veriyorum. Tuzunu ve karabiberini ilave ediyorum. Karabiberini de ekledim. Lezzet vermesi için 2 küp şeker atıyorum. Ve üzerine biraz yaklaşık yarım fincan zeytinyağı ekliyorum. Kapağını kapatıp yaklaşık 15 dakika sonra karıştıracağım. Evet, fasulyemiz karıştırmaya hazır. Şimdi her tarafını eşit miktarda karıştırıyorum.
Evet, yemeğimizi karıştırdım. Tekrardan kapağını kapatıyorum ve biraz daha pişecek. Evet, yemeğimiz hazır. Gayet güzel oldu. Bu ve buna benzer tariflerin gelmesi için lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Afiyetler olsun, saygılar, sevgiler, hoşça kalın. Evet, sunumu aldım. Şimdi yemeğimiz hazır.